Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, denizlerle çevrili, göğe uzanan kubbeleri ve minareleriyle masallara karışmış bir şehir varmış. Bu şehir öyle sıradan değilmiş, her taşında bir hikaye, her dalga sesiyle bir sır saklarmış. Adı İstanbul'muş. İstanbul, binlerce yılın kalbinde saklanmış bir hazine sandığıymış. Taşlarına basıldığında geçmişin ayak sesleri duyulur, denizine bakıldığında geleceğin ışıkları görülürmüş. Rüzgarıyla fısıldanan sırları dinleyenlerin kalbi cesaret ve merakla dolarmış. Bir gün, bu büyülü şehre iki küçük arkadaş gelmiş, biri cesur bir kız çocuğu, gözleri merakla parlayan, öteki ise zeki bir erkek çocuğu, hayal gücü gökyüzüne ulaşan. Onlar aileleriyle birlikte İstanbul'u gezmeye çıkmışlar. Ama hiç bilmiyorlarmış ki, onları bekleyen yolculuk sıradan bir gezi değilmiş, şehrin taşlarına, denizlerine ve kulelerinin gölgesine saklanmış gizemli bir maceraymış. Sabahın ilk ışıkları Sultanahmet Meydanı'na düşerken, masal başlamış. Sultanahmet Meydanı, sanki zamanın kalbiymiş. Bir köşesinde göğe yükselen Sultanahmet Camii, diğer köşesinde bulutlarla konuşan Ayasofya duruyormuş. Meydanın ortasında, yüzyılların sessiz bekçileri olan taş sütunlar gölge veriyormuş. İki küçük arkadaş taşların üzerinde yürürken, yerde tuhaf bir ışık parıltısı belirmiş. Eğilip baktıklarında eski görünümlü bir anahtar bulmuşlar. Ama bu sıradan bir anahtar değilmiş, üzerinde ince desenler varmış, ucunda gökkuşağı gibi ışıklar parlıyormuş. Anahtarı tuttuklarında tatlı bir rüzgar esmiş, kuşlar kanat çırpmış ve gökyüzünde daireler çizmiş. Sanki şehir, onlara, "Hoş geldiniz çocuklar, sırlar sizi bekliyor," diyormuş. Meydanın ortasında yükselen yılanlı sütun hafifçe titremiş, gölgesinde ışıklı bir yol belirmiş. Bu yol onları Ayasofya'ya doğru çağırıyormuş. Ayasofya, göğe yükselen kubbesiyle sanki gökyüzüne asılı duran koca bir saraymış. İçeri girdiklerinde gözleri kamaşmış. Altın mozaikler güneş ışığında parlıyor, pencerelerden süzülen ışık duvarlarda dans ediyormuş. Çocuklar anahtarı kaldırınca, kubbede işlenmiş kuş motifleri ışıldamaya başlamış. Kuşlar taşlardan ayrılmış, parlayan kanatlarıyla havalanmış. Kanat çırpışları camide yankılanmış. Bir kuş, yere bir gümüş tüy bırakmış. Bu tüy, minicikmiş ama içine cesaret ve merak gücü dolmuş. Çocuklar tüyü alıp çantalarına koymuşlar. Bu tüy ileride onları birçok sırra götürecekmiş. Yere batan sarnıcı, yerin altında saklı koca bir saray gibiymiş. Taş sütunlar göğe doğru yükseliyor, sular aynalar gibi parlıyormuş. Çocuklar içeri girince sessizliği bozan damlaların sesiyle büyülenmiş. Suya anahtarı değdirince, dalgalar arasında ışık halkaları yayılmış. Suyun derinliklerinden minicik su perileri belirmiş. Işıltılı ve nazik olan bu periler, çocuklara su damlası vermiş. Damla minicik ama içinde denizlerin gücü varmış. Çocuklar damlayı saklamış ve yolculuklarına devam etmişler. Sarnıcın taşları arasındaki medusa kabartmaları hafifçe parlamış ve onlara gülümsemiş. Topkapı Sarayı'nın avluları ihtişamlıymış, çiçekler rüzgarla dans ediyor, kuşlar melodilerini söylüyormuş.
Çocuklar sarayın içinde gizli bir bahçe bulmuşlar. Kapıyı anahtarla açtıklarında karşılarına rengarenk çiçeklerle dolu bir bahçe çıkmış. Ortadaki kristal çeşme suyu altın ışık saçıyormuş. Çocuklar çeşmeden su içtiğinde kalpleri huzurla dolmuş. Bahçe onlara İstanbul'un en büyük sırrını fısıldamış, gerçek hazine dostluktur. Kapalı çarşı, bir masal şehri gibiymiş. Binlerce dükkanın içinden baharat kokuları, renkli kumaşlar ve altın ışıklar yayılıyormuş. Çocuklar bir halıyı incelerken, halı kendiliğinden havalanmış. Onları sırtına almış ve çarşının içinde dönmeye başlamış. Kumaşlar gökyüzünde uçuşmuş, baharatlar havaya karışmış ve her şey renk cümbüşüne dönüşmüş. Çocuklar kahkaha atarken çarşı bir masal diyarına dönmüş. Galata Kulesi göğe uzanan koca bir masal direğiymiş. Çocuklar tepeye çıktıklarında dev bir taş figürün canlandığını görmüşler. Dev, onları gülümseyerek karşılamış ve kristal bir dostluk taşı vermiş. Kule sessizliğe gömülmüş ama devin gülümsemesi ve taşın ışığı kalplerine cesaret ve güven vermiş. Güneş yavaşça batarken, çocuklar Boğaz kıyısına gelmişler. İstanbul'un minareleri ve sarayları geceye bürünmüş, yıldızlar gökyüzünü süslemiş. Tam o sırada, ışıklar saçan bir gemi belirmiş. Gemi, ay ışığından yapılmış gibi beyaz, yelkenleri gökkuşağı renklerinde parlayan, altın işlemelerle süslüymüş. Çocuklar gemiye bindiklerinde bir anda boğazın ortasında kendilerini bulmuşlar, İstanbul'un tüm güzellikleri yanlarından akıp gidiyormuş. Parıldayan Yıldız sekizinci Bölüm. Boğaz'da parlayan gemi gemi yavaşça ilerlerken, küçük kız anahtarı göğsünde tutmuş, küçük oğlan denize ve kıyılara bakmış. Boğaz Köprüsü ışıl ışıl yanıyor, suyun içinden gümüş pullu balıklar sıçrıyor, her zıpladıklarında minik ışıklar bırakıyormuş. Gemi kendiliğinden hareket ediyor, rüzgar saçlarını dalgalandırıyor, çocukların kalpleri heyecan ve hayranlıkla doluyormuş. Orta Boğaz'da gemi durduğunda, suların kalbinden kocaman bir ışık yükselmiş. Bu ışık, İstanbul'un tüm sırlarını, hikayelerini ve güzelliklerini birleştiren sihirli bir ışıkmış. Çocuklar birbirine bakmış, kalplerinde hem merak hem de sevinç varmış. Çünkü biliyorlarmış ki bu yolculuk onları İstanbul'un en büyük sırrına götürecekmiş. Parıldayan Yıldız dokuzuncu Bölüm. Kız Kulesi ve Sihirli Fener. Boğaz'ın ortasında parlayan Kız Kulesi'ne ulaştıklarında, kule kapısı kendiliğinden açılmış. İçeride dev bir fener ışığı parlıyormuş. Çocuklar anahtarı fenere yaklaştırınca fener ışığı gökyüzüne uzanmış. Deniz parlamış, yıldızlar ışıldamış, kule etrafında sihirli bir atmosfer oluşmuş. Fener onlara İstanbul'un kalbini göstermiş, geçmiş, şimdi ve geleceğin birleştiği, dostluğun ve iyiliğin ışığıyla parlayan bir şehir, parıldayan Yıldız onuncu.
Bölüm dostluğun ve İstanbul'un kalbi. Çocuklar topladıkları tüm hazineleri bir araya getirmişler, kuş tüyü, su damlası, kristal taş ve sihirli fener ışığı. Birleşince gökyüzünde kocaman bir ışık doğmuş. İstanbul'un kubbeleri, minareleri, kuleleri bu ışıkla parlamış. Artık çocuklar biliyormuş, İstanbul'un en büyük hazinesi taşlarda, saraylarda ya da denizlerde değilmiş. Asıl hazine dostluk, paylaşmak ve iyilikmiş. Ve böylece masal bitmiş. Gökten üç elma düşmüş, biri masalı dinleyen çocukların kalbine, biri İstanbul'un kalbine, biri de dostluğa düşmüş.